Avantgard Sohbetler'in bu haftaki konuğu Orta Kuşağın başarılı ressamlarından Soner Çakmak. Soner Bey, sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Elbette. Ee, Sinop doğumluyum. Ee, öğretmen bir anne babanın e, dört çocuktan en küçüğüyüm. Ee, ilk orta öğretimimi Sinop'ta tamamladım. Ee, liseyi İstanbul'da bitirdim. bin dokuz yüz doksan altı e, yılında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümüne girdim. iki bin bir yılında mezun oldum. Ee, iki bin üç yılında e, ressam Kasım Koçak ve Aysu Koçak'la beraber Maltepe'de e, çalıştım. İki buçuk üç yıl kadar. E, sonra kendi atölyemi açtım. E, o zamandan bu zamana da resim çalışmalarıma İstanbul'da devam etmekteyim.
E, okuldayken en çok etkilendiğiniz hocanız kimdi?
E, şimdi bu soru aslında biraz e, yani benim neden etkilendiğimle paralel bir soru. E, ayrıca e, bizim bir de e, başlangıçta temel sanat ve resim sanatı gibi e, bölümlere ayrılıyorsunuz. E, şu anda nasıl üniversite bilmiyorum ama e, onun için hani bizim birebir e, öğrenci yetiştiren bir hani atölye hocası anlamında öyle bir hoca öğrenci ilişkimiz olmadı. Dolayısıyla hani öyle bir seçme ya da e, izinden gitme durumu da olmadı. Onun için zaten e, benim daha sonraki sanat yaşamımı, e, resim yaşamımı etkileyecek olan Maltepe'ye gittiğimde ben kendimi bulabildim.
Peki bu ilk e, resim tutkunuzu nasıl fark ettiniz?
Ya bu işte çok klasik, küçükken <laughs> e, gerçekten e, pastel boyalarla, işte sulu boyayla e, haşır neşir e, diyorum ya, yani e, konuşamadığım için resim yapıyorum diye tanımlıyorum ben kendimi ve bu küçüklükten gelen bir şeymiş diye artık kesin kararımı verdim. E, çünkü o zaman o çocuksu duyguların işte bir kağıda boyanması, işte bir duvara bile ben odama çizdiğimi biliyorum. Yani e, annemin kızdığını biliyorum. Ne kadar e, bundan hoşlanmış da olsa e, ama sonuçta evin duvarına <laughs> yapmak pek bizim <laughs> geleneğimizde olan ve hoş görülebilecek bir şey değildi. E, ilk ben e, yarışma ödülümü ilkokulda aldım. Sümerbank'ın bir çocuk yarışmasıydı ve ben birinci oldum.
Ve ne tesadüftür ki o ödülün yıllar sonra e, artık genç kuşak bir ressam olarak iki bin dokuzda aynı şekilde Jockey Kulübü'nden profesyonel anlamda bir e, birincilik ödülünü kazandım. Aynı konuda ilkokulda da ödül almıştım.
Başka dallarda da pek çok ödülünüz var, başka ödüller. Bu ödüller sizin için ne ifade ediyor?
Ee, ben ödül konusuna e, elbette ki çok şey ifade ediyor. Bir kere motivasyon, yani e, genç sanatçıyı e, motive etmek anlamında çok önemsiyorum. E, doğru buluyorum ama bazen hani ipin ucunu kaçırıyorlar diye düşünüyorum. Ödüller e, elbette ki genç sanatçılar için e, çok önemli. Üniversiteyi yeni bitirmiş genç sanatçılar için çok önemli, bizler için de önemliydi. E, lakin şu var, e, her artık üniversite, her kurum yarışma yapmaya başladı ve resim toplamaya başladı. Bu işin başka bir tarafı. E, ama şunu ben bazen öğrencilerime de bunu söylüyorum. Ödül almak ya da almamak size ne bir şey kaybettirir ne bir şey sağlar. Siz kendinize inanacaksınız, kendiniz kendi konumunuzu bileceksiniz. Sizin resminiz neyse odur. Vermemeleri ne sizi aşağı çeker, ne ödül almanız sizin resminizi daha yukarı çeker. Elbette ki aldığınız zaman maddi ve manevi olarak verilen ödüller size başka bir kapı açar. Daha çok çalışma azmi getirir. Aa evet benim resmim değer buluyormuş denir. Ama ondan sonra başlar esas problem. Ödül aldım bitmiyor. Yani ödül aldıktan sonra sizden o çıta yükseliyor demektir ve daha iyi işler beklenecek demektir.
Peki bu resimleri yaparken ilham kaynaklarınız neler?
Ben aslında e, yapı olarak çok içe dönük bir insanım. Yani bu resimlerden <laughs> anlaşılıyor sanırım. Çünkü bunu çok e, konuşuyoruz. E, ben rüyalarımdan ve kendi iç dünyamdan çok beslenirim. Hatta yer yer bana hem arkadaş, sanatçı arkadaş çevrem hem e, koleksiyoner çevrem, ya bu kadar hani içe kapanık olma, biraz daha bak dünyada neler var. Elbette ki var. Ama şunu söylüyorum, bakılan her zaman aynıdır. Bakan göz değişiktir. Sizin nasıl baktığınız önemli. Ben bir çöplüğün de resmini yaptım. Herkesin önünden geçtiği, işte sadece çöp attığı, işte kötü koktuğunu düşündüğü vesaire. Ama siz o çöplüğe başka türlü bakarsanız o çöplük çöplük olmaktan çıkar. Ee, bir seri metafor ve simge olarak kargayı işledim. iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yıllarında. Şimdi herkesin kovduğu, toplumda işte ona buna zarar veren e, bir hayvan motifi.
Ama o kargayı getirip figür gibi, yani insan gibi değerlendirdiğinizde ve konuşturmaya başladığınızda, konuştururken ve o resmi kurgularken o karganın mekanından soyutlayıp başka bir insani atmosfere sokarsanız o karga başkalaşır. E, otomatikman ben sadece içimden tabii ki besleniyorum. O rüya benden geliyor ama ayağımı bastığım bir hayat var. Yaşadığım, soluduğum, nefes aldığım bir hayat var. Ben sadece var olmayanı olduruyorum gerçeğe basarak.
Evet, bu e, diğer ben resimlerinizde de incelediğimde gördüğüm insanlara e, hayvan organları çizmişsiniz. Bir fare yapmışsınız mesela.
Deforme olmuş figürler. Evet, evet. Özellikle e, o sürece iki bin sekiz, dokuz ve on yıllarında ve hala daha yer yer bazı dönemlerimde kullanırım. E, seyir serisi yapmıştım iki bin onda. E, <clears throat> orada deforme olmuş bir topluluk var. E, işte yarı e, fareden bozma, yarı işte maymundan bozma, yani insan vücutlu, işte fare suratlı fakat keçi ayaklı vesaire. Şimdi bu tip başkalaşımlar var. E, e, bu işte evet bir gözlem sonucunda her birinin bir karakteri var. Yani şimdi e, ve bir tarafıyla da yarı taşlama var, hiciv var, tiyatral olan var. Yani tiyatro sahnesi gibidir orası. Bütün bir deforme olmuş grubun ortasında konferans veren bir kurbağa var. Ya da beyaz bir masada kürsüye çıkmış konuşan, hitap eden bir fare var. Şimdi bunlar e, hem o bizim toplumsal taşlama dediğimiz köklerimizde olan e, bir süreç, öyle bir algı, ama bir taraftan da form olarak farklı bir şey, yeni bir şey koyuyorsunuz. Yani insanı, e, insanla çevresinin ilişkisini daha tiyatral, daha hicivsel bir şekilde irdeleyip ortaya koyuyorsunuz.
Ressamın söyleyecek bir sözü olması çok önemli diyorsunuz. Sizin en önemli sözünüz nedir resim üzerine?
Bunu e, aslında şöyle söyleyebilirim. En önemli sözüm, ben e, doğadaki herhangi bir nesneden farklı olduğunu düşünüyorum. Yani insan evet doğayla birdir, doğaya ait bir varlıktır bir tarafıyla da ama e, Ben insanlar beni, rüyalarımı, dünyamı e, ben öldükten sonra da bilsin ve yaşasın istiyorum. Yani yoksa niye resim yaparız ki?
Evet, bir ölümsüzlük arzusu da var değil mi her sanatçının içinde?
E bu işte buna tabii buna tabii ki mutlaka bunun e, dozu önemlidir. Buna ego da diyebilirsiniz, e, tatmin diyebilirsiniz, her şeyi diyebilirsiniz. Ama ben evet e, geriye bir tane de olsa insanların evet bu Soner Çakmak'ın dünyasıdır, bunu okumalarını, çünkü dört köşeye bir şey yapıyorsunuz. Bazısı o dört köşeden, pencereden içeri girer, girmez. Ama e, derdim o resmin e, nitelik olarak iyi bir iş bırakmak, artı dünyamın farklılığını insanların görüp yaşaması ve e, irdelemesidir.
Peki bugünlerde bir çalışma içindesiniz, bir sergi açacaksınız.
Evet, yeni bir, yeni bir, yeni bir sergi e, İdil Sanat Galerisi'nde olacak. E, Kasım'ın e, Kasım ayında olacak. Ortası gibi, daha net tarih belli değil. E, işte yazın çalışacağız. <laughs> E, ama e, güzel oluyor. Ben çünkü geceleri zaten çalışıyorum. E, artık sabahları, sabah ışıldadığı zaman e, mola veriyoruz. E, bu sergimde diğer sergilerime ya da dönemlerime nazaran biraz daha e, yumuşadığımı hissediyorum. Şöyle yumuşadığımı. Daha o geçmiş dönemlerdeki işte o deforme olmuş figürlerdeki ya da sonraki maskeli balo dönemimdeki, e, kış yolcusu dönemimdeki sert imajların, e, sert duygu durumlarının daha yumuşadığını düşünüyorum. E, ve bir aşk söz konusu ve aslında sergi bunun üzerine çıkacak olan bir sergi. Adı Siyah Güneş serginin. Ee, çünkü bana sorduklarında hani bu dönem ne yapacaksın bilmiyorum diyorum. Ben tuvalin karşısına geçtiğimde şunu programlanmış olarak geçmiyorum. Ne yaşarsam iyi, kötü, bana resim yaptıran bu. Zaten insanlar eğer sizi sahici buluyorsa bundan dolayı buluyordur. Ismarlama bir şey hayatım boyunca yapmadım. Hayatımda tek bir e, benim figür anlayışımın ve resmimin dışında ya da konularımın dışında bir tane çiçek resmi yaptım. O da kardelendi. Ama onda da beni yaşatıp yaptıran şey bir neden vardı. Durduk yere, durduk yere yapmadım. Şimdi bunda da, bu sergide de e, bana yaşadığım duygu bunları yaptırıyor.
Bir aşk mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Bu yani bir kişiye duyulan bir aşk mı yoksa?
Elbette.
Ha, evet, kişisel şeyinizi.
Elbette. Elbette sergiye adını veren siyah güneş olmasının nedeni, e, farklı nesneler ve imgeler kullanmama yol açan neden. E, yani şimdi de bir kuğu yapıyorum. Şimdi benim resmimde e, bu zamana kadarki dönemlerin hiçbirinde bu kadar naif, bu kadar e, yumuşamış şeyler, imgeler, alanlar bulamazsınız.
Çok hoş. O zaman e, merakla bekliyoruz yeni serginizi de. Son olarak ben e, Türk resminin bugün geldiği noktada nasıl değerlendiriyorsunuz onu sormak istiyorum.
Bir duraklama <laughs> dönemi yaşıyor diye e, hissediyorum ve görüyorum. E, belli bir dönemde ard arda özellikle iki üç yıl e, içinde işte Christie's'te, Sotheby's'te vesaire bizim ressamlarımız işte Doğan Çaylar, e, Akyavaş, yani birden çıktılar. E, bunlar çıkarken, yani çıktılar derken işte o uluslararası müzayede, bizim yerli müzayedelerimiz e, birdenbire rakamsal olarak ve e, iş nitelik olarak e, ortaya çıkardılar diye düşünüyorum. Ama ondan sonra tekrar iniyor. Bu e, zaman zaman bunları gözlemliyoruz aslında. Yani daha önceki yıllarda da hep hani e, bunlar oldu. E, ama ben genç kuşak sanatçılardan çok e, ümitliyim. E, beni artık daha şey orta <laughs> kuşak diye <laughs> adlandırıyorlar artık. Çünkü o ayrım da vardır. Genç kuşak ressam, işte daha orta kuşak. E, o kadar çok e, genç arkadaş okullardan mezun oluyor, e, yer arıyor. Yani dünyasını anlatacak, derdi var, derdini anlatacak, e, mekan arıyor, sergi açmak istiyor. E, ben bizim Türk resminde hem e, koleksiyoner olan e, dostlarımızın hem galericilerimizin e, biraz bu noktada e, geri durduklarını, yani geri durduklarını, yeterince araştırmadıklarını düşünüyorum. Hakikaten, gerçekten çok e, yetenekli genç arkadaşlar var. E, ve onların ben Türk resmine yön vereceğini düşünüyorum daha ileride.
Çok teşekkür ediyoruz. Ressamın mutlaka söyleyecek bir sözü olmalı diyen Soner Çakmak'a bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Haftaya başka bir ressamla görüşmek üzere, hoşça kalın.